Herkese merhaba. Türkçe Secrets'e hoş geldiniz. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'e destek verdi ve "Seni seviyorum, sonuna kadar destekleyeceğim," dedi. Eğlence dünyası bugün Barış Baktaş'ın cesur açıklamasıyla çalkalanıyor. Yağmur Yüksel'in zor zamanlarında uzun süre sessiz kalan yakışıklı oyuncu sonunda içini döktü. Sosyal medyada paylaştığı ve dakikalar içinde viral olan açıklamasıyla herkesi duygulandırdı. Ama her şeyden önemlisi Yağmur. Son zamanlarda hem kariyeri hem de özel hayatıyla gündemde olan Yağmur Yüksel, hayranlarını yeni projeleriyle heyecanlandırırken bir yandan da karalama kampanyasının hedefi oldu. Bir moda markasıyla yaptığı işbirliği ve özellikle kamera arkası görüntüleri sosyal medyada çarpıtılmış yorumlarla dolaşarak genç oyuncuyu ilgi odağı haline getirdi. Hayranlarından ve arkadaşlarından gelen destek mesajları anında geldi. Ancak asıl beklenen en özel kişiden gelen o sözlerdi, Barış Baktaş. Aşkları Kan Çiçekleri dizisiyle başlayan çift şimdi gerçek hayata adım atıyor. İlişkilerini her zaman düşük profilli ama derin bir saygıyla sürdürdüler. Ayrılık söylentilerine rağmen, samimi bakışları, röportajlardaki imalı yorumları ve sosyal medyadaki etkileşimleri şu soruyu canlı tuttu: barıştılar mı? Tam da bu atmosferde Barış'ın uzun zamandır beklenen paylaşımı geldi. Aynı akşam, yakışıklı oyuncu Instagram'da sade ama derin anlamlar taşıyan, siyah beyaz bir hikaye paylaştı. Yağmur'la doğal bir anı yakaladığı bir fotoğrafın altına şu notu düştü. Seni seviyorum. Tüm benliğinle. Kendi ışığınla parladığın, kalbini açtığın, kendin olduğun için. Bu yol bazen zor, bazen yalnız. Ama unutma. Her zaman yanındayım. Sonuna kadar seni destekleyeceğim. Bu açıklamayla sessiz bir patlama yaşandı. Sosyal medyada hızla trend olan bu açıklama, Barış'ın duygularını ilk kez bu kadar açık ve aleni bir şekilde dile getirmesiyle bambaşka bir anlam kazandı. Yorumlar yağdı. Bu gerçek aşk ve her kadının arzuladığı türden bir adam gibi yorumlar birçok kişinin Yağmur ve Barış barıştı mı diye düşünmesine yol açtı. Hatta bazıları, bu açıklama bir evlilik teklifinin habercisi olabilir mi diye sorarak söylentileri körükledi.
Yakın çevrelerden gelen haberlere göre, Barış ve Yağmur uzun zamandır görüşüyor ve aralarındaki bağın hiç kopmadığını söylüyor. İkili, özellikle Yağmur'un yaşadığı bu hassas dönemde daha sık görüşmeye başladı. Yağmur'un Barış'ın açıklamalarından çok etkilendiği ve mesajına özel bir şekilde yanıt verdiği de kulislerde konuşulanlar arasında. Öte yandan, Barış'ın desteği yalnızca bir sevgilinin veya eski sevgilinin tepkisi değil, aynı zamanda dostça ve yoldaşça bir tavır olarak da yorumlanıyor. Kadınların magazin dünyasında karşılaştıkları haksız eleştirilerin çoğu zaman yalnızlaştırıcı bir etkisi olabileceği bilinen bir gerçek. Barış'ın anlamlı açıklaması, yalnızca Yağmur'u değil, benzer deneyimleri yaşayan birçok kadını cesaretlendiren duygusal bir duruş olarak yorumlanıyor. Tüm bu olayların ardından tüm gözler Yağmur Y.